Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri ne bekliyor? Kalp kırıklığı olduğunu görüyorum ve yakın zamanda ikili bir vade içerisinde sevdiğiniz kişiden hayırlı bir haber alacaksınız. Burada sizinle alakalı olan bir konu var e, gündemde, yani çevrenizde olsun, e, yakın arkadaşlarınızın arasında olsun, sizinle alakalı e, bir konu dönüyor. Yani bir türlü e, bir şeylerin tamamlanmadığını görüyorum ve e, bunu yakın bir zamanda toparlayacaksınız. Burada büyük bir miktarda e, para görüyorum. Bir yatırım görüyorum bu parayla alakalı. Sıkıntılarınız bir çocukla alakalı ve bu paradan da bir miktarını o çocuğa ayırmak istediğinizi görüyorum. Yani şu anlık olmasa da üçlü bir vade içerisinde en geç bunu bunun gerçekleşeceğini görüyorum. Burada bir bayandan alacak olduğunuz bir emanet veyahut size iletilmesi gereken bir haberi alabilirsiniz. Birli bir vade içerisinde olacak o, en geç bir haftaya kadar. Böyle isminde L, Z, T, M, A ve İ harfi var. Bu, bunlar üç kişinin isimlerinde olan harfler olabilir. Çünkü çevrenizdeki o üç kişi ayın yirmi biri veyahut en geç yirmi bir güne kadar bir şeyin tamamlandığını görüyorum. Yani eğer ki bir olay gerçekleştiyse bu olayın artık sonuçlanması gerekiyor. Yani herkes hak ettiğini alacağını görüyorum. Burada duygusal anlamda böyle çok yoğun olduğunuz için çevrenizi de biraz agresif davranabilirsiniz ve de kırılabilirsiniz. Çok çabuk alınganlık yapabilirsiniz. Ama bu tamamen sizin psikolojinizle alakalı. Çevrenizdekilerin size karşı negatif enerji saçtığını sanabilirsiniz. Ama tamamen bu sizinle alakalı. Siz kendinizi biraz daha böyle kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü beşli vade içerisinde isminde M harfi bulunan kişi tarafından size e, uyarı gelecek ve bu uyarıyı dikkate almanız gerektiğini görüyorum. Burada kalabalık ortamlarda bulunduğunuzu görüyorum ve bu kalabalık ortamlarda isminde T harfi olan bir kişinin size çok büyük bir saygı duyacağını görüyorum. Tam tersi de olabilir. Siz bu kişiye çok saygılı davranabilirsiniz. Bu bir erkek olabilir. Sizden yaşça da büyük birisi. Beşli bir vade içerisinde de bu erkekten alacağınız bir haberle bir bayana ulaşacaksınız. Hayırlı bir şekilde hayırlı haberler alabilirsiniz. Araçlarla alakalı da sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum ama ulaşımla alakalı bunları da toparlayacaksınız. Üç tane kısmetiniz var. Birisi ailevi problemlerinizle alakalı gelecek bir fırsat olacak. Bunu iyi değerlenmeniz, değerlendirmeniz gerekiyor. Diğeri de maddi anlamda olacak. Birisi de isminde R harfi olan bir yerle alakalı olacak. Yani gittiğiniz bir yerin sahibi veyahut isminde R harfi olan bir yerle alakalı olabilir. Üçü de hayırlı ama fırsatlarınızı iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Kısmetlerinizi tepmeyin derim. Burada hayırlı dualar aldığınızı görüyorum. Ummadığınız bir kişiden bir haber alacaksınız ve bu haber üzerine bir şeyi başlatacaksınız. Yani böyle uzun zamandır niyete, niyet ettiğiniz bir şey varsa onu artık ele alacaksınız ve onu uygulamaya karar verebilirsiniz. Bir erkeğin böyle duvara dönmüş ve bayağı bir düşündüğünü görüyorum. Sıkıntılarına karşı böyle kendini yalnız hissedebilir. Ama iki tane kişi de var arkasında. Biri bayan, ondan yaşça büyük olduğunu görüyorum. Diğeri de ondan yaşça küçük olan bir kişi görüyorum. İki tane de çocuk var arkasında. Bunlar sayesinde destek alaraktan iyi bir yerlere gelebileceğini görüyorum. Burada dörtlü vade içerisinde bir maddi anlamda fırsatınız olacak ve bereketli bir döneme girebilirsiniz. Çok yakın bir zamanda, yani böyle gözlerinizi dört açmanız gerekiyor. Çevrenize aktif olmanız gerekiyor ki bu kısmetler de size ulaşsın.
Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.